Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı sıfatla sağlanmıştır? Şimdi bir cümlede soru anlamının sıfatla sağlanmasının iki koşulu vardır. Bunlardan birincisi cümlede bir soru sıfatının kullanılmış olmasıdır. Bizim en çok kullandığımız soru sıfatları şunlardır. Nasıl, hangi, kaç, kaçıncı, kaçar, ne kadar, bir de ne sorusu. Yalnız bu ne sorusunun hangi ya da nasıl anlamlarından birini karşılaması gerekir. Ayrıca bu sözcükleri gördüğümüz her yerde, bu ifadeleri gördüğümüz her yerde bunlara soru sıfatı diyemeyiz. Bunların soru sıfatı olması için mutlaka bir isme yöneltilmesi gerekir. Çünkü sıfat dediğimiz şey ismin önünde olur. Şimdi bir cümlede soru anlamının sıfatla sağlanmasının ilk koşulu cümlede soru sıfatının kullanılmasıydı. İkinci koşulu ise cümlede mi soru ekinin olmamasıdır. Çünkü mi soru ekinin olduğu cümlelerde soru anlamı mi soru ekiyle sağlanmış olur. Şimdi seçeneklerimize bakalım. Yarın yapılacak ön elemelere kaç genç adayın başvurduğunu biliyor musun? Şimdi buradaki kaç sözcüğü aday ismine sorulmuş. Yani bu bir soru sıfatı. Ancak bu cümlede mi soru eki olduğu için soru anlamı sıfatla değil mi soru ekiyle sağlanmış oldu. Dolayısıyla bunu geçtim. Son yıllarda okuduğun kitaplardan hangisi seni daha fazla etkiledi? Şimdi bizim hangi diye bir soru sözcüğümüz var. Bunun sıfat olabilmesi için ek almadan bir ismin önünde kullanılması gerekir. Ancak burada hangi sözcüğü iyelik eki almış, yani bir ek almış. Artık bu bir sıfat olamaz. Bu sözcük burada soru zamiridir. Dolayısıyla bunu da geçtim arkadaşlar. Kapıda bekleyen genç adam daha önce ne işlerde çalışmış? İşlerde sözcüğü burada isim. Ayrıca ne sorusu burada şu anlamlardan birini zaten karşılıyor. Nasıl ya da hangi anlamlarından birini karşılıyor. Bu bir soru sıfatı arkadaşlar. Ayrıca cümlede mi soru eki de yok. Dolayısıyla bu cümlede soru anlamı neyle sağlanmış oldu? Sıfatla sağlanmış oldu. Diğerlerine bakalım. Depremde evlerini kaybeden insanlara bu ay ne kadar yardım edeceksiniz? Bizim ne kadar diye bir soru sözcüğümüz var. Bunun sıfat olabilmesi için bir isme yöneltilmesi gerekir. Fakat burada ne kadar sorusundan sonra gelen ifade birleşik bir fiil, yani isim ve yardımcı eylemle kurulmuş birleşik bir fiil. Burası fiil olduğu için ne kadar sorusu bir fiile sorulmuş. Dolayısıyla ne kadar sorusu burada soru sıfatı değildir. Bu bir soru zarfı olur. Bunu da geçtim. Sınava katılan gençlerin kaçı herhangi bir fakülteden mezunmuş? Şimdi dikkat ederseniz bizim kaç diye bir sorumuz var. Bunun sıfat olabilmesi için yine ek almadan bir ismin önünde kullanılması gerekir. Fakat burada kaç sözcüğü bir ek almış, yani iyelik eki almış. Dolayısıyla bu artık bir soru sıfatı olamaz. Bu sözcük de soru zamiri oldu. Bunu da geçtim. Cevabımıza C seçeneği dedik arkadaşlar.